Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kocaman bir tane ev yapacağız. Hadi gel kardeşim.
Açacağım.
Hadi gel kardeşim. Şimdiden büyük sandalyeyi almaya başlayalım.
Tamam.
Şöyle arkadaşlar.
Malzemeler geliyor böyle.
Tut bakalım kardeşim.
Puzzle halıdan ev yapmaya karar verdiler.
Tut bakalım kardeşim. Aferin.
Bakalım nasıl bir şey olacak, ben de merak ediyorum.
Arkadaşlar getiriyoruz birinci sandalyeyi.
Ve kardeş dayanışması.
İkinciyi de getiriyorum.
Ben de size yardım edeyim. Yaklaştırayım böyle malzemelerinizi. Bekliyorum sizi. Geldiniz mi?
Kardeş dayanışma, kardeş ekibi diye böyle olur.
Tamam. İkinci sandalye de geldi.
Getirdik. Heh. Hadi gel bakalım kardeşim. Şimdi arkadaşlar şöyle şeylerimiz var. Bunlarla böyle birleştirip yukarısını yapacağız.
Şöyle.
Şöyle geçelim. Sen araba mı yaptın?
Hezrin bence kendine bir oyun buldu. Araba yaptı onu. <laughs> Otobüs yaptı.
Kardeşim.
Otobüs şoförü.
Arkadaşlar şimdi buradan da bir şeyler alacağız. Aç kalmamamız için biraz yiyecekler toplayacağız.
Yolculuğa çıkmıyoruz. Sadece ev yapacağız.
Anne ben çok
Şimdi yemeklerimizi de getirdik.
Tamam, sebzeler. Sebzelerimiz de geldi. Şöyle bunlar bizim sebzelerimiz ve meyvelerimiz.
Abicim inebilir misin?
Çok merak ediyorum nasıl bir ev yapacaksınız.
Abicim inebilir misin?
Hadi bakalım başlayın.
Hezoş'um, abicim inebilir misin?
Ben hiç yardım etmeyeceğim bugün size. Öyle konuştuk galiba, değil mi?
Evet.
Basarende.
Tamamen kendileri yapacaklar.
Tam da salonumuzun önünde olacak.
Durdum.
Salona giremeyeceğiz.
Çok güzel oldu.
Salon kapısı kapandı.
Şöyle yapacağım. Şurayı da aynı şekilde döndüreceğim.
Durdum. Durdum anne.
Sen çok mu yoruldun?
Sen daha ne iş yaptın?
Şaka.
Şaka mıydı? Az önce otobüsü sürdü ya.
Arkadaşlar bu 7. Şimdi 7'nin şeyini bulalım. Bir tane sarı var.
Evet.
Hemen takmaya başlayalım.
Önce.
Yavaş yavaş birleştiriyoruz. Hızlıca olacak. İstediğiniz şekilde, istediğiniz gibi yapıştırabilirsiniz.
Beni dövme. Beni dövme. Beni dövme. Beni dövme. Beni dövme.
<laughs>
Beni dövme.
<laughs>
Beni dövme.
Gömelim mi seni?
Aha.
Seni neyle gömeceğiz?
Seni altına mı saklayalım böyle?
Hı.
Saklayalım mı? Bakalım Hezrin nerede? Uzat ayaklarını.
Şak.
Uzat uzat, saklayalım seni içine. Sakladık. Bakalım hiç kımıldamayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hezrin nerede diyeceğiz. Hop, saklanıyoruz.
Hadi arkadaşlar şimdi Hezrin nerede?
Aa, gerçekten.
Hezoş nerede? Aa burada.
Sen bir yandan takmaya devam et Mert Ege. Hezrin çıktı. Sürpriz. Pastadan Hezrin çıktı.
Arkadaşlar şimdi de
Hadi ben de yardım edeyim size. Yardım etmeyecektim ama.
evet arkadaşlar şimdi de 2 dakikanızı tutup kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hadi takalım bunları hızlıca. Hezrin hadi kalk. Bunları takacağız.
Beni dönme.
Gene mi gömelim?
Aha.
Uzat ayaklarını. Ama sen kumun içinde değilsin ki.
Uzattım.
Kum mu burası? Seni kumun içine mi gömeceğiz?
Aha.
Şimdi bu kum, Hezrin'i kuma gömüyoruz.
Tomat. Yes.
Hezrin neredesin sen? Hezrin kaybolmuş.
Arkadaşlar biz maalesef bunları takamayacağız. Çünkü bakın arkadaşlar.
Tamam, sadece sayıları takarsan yeterli olacak.
Evet, sayıları takalım.
Sadece sayıları tak yeterli.
Üstündekileri takmasak daha
Bekle.
Üstündekileri takmasak da olur.
iyi.
Sadece sayıları takalım.
Şöyle alalım şunları. Şöyle şu.
Çıktın mı sen yine?
Beni tutarvatan.
Evet arkadaşlar.
Beni tutarvatan.
Hezrin kuma gömülmeyi çok sevdiği için şu anda kendini kuma gömülmüş zannediyor.
Evet arkadaşlar şimdi ben yapmaya başladım.
Şöyle göstereyim. Mert Ege evin çatısını kurmaya başladı.
Annem tamamen kurmaya çalışıyorum. Evin çatısını kurmaya başlıyorum ama herhalde bu tek benim hobim olacak çünkü benim emeğim var bunun da üstünde de.
Hadi Hezrin abiye yardım edelim mi?
Olur.
Kocaman bir ev olacak arkadaşlar. Şurasına bir tane 4 koyalım.
Anne, anne, abi bana para.
Burada da 7 var gördüğünüz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Mert Ege bütün parçaları bitirmiş. Ve evimiz burada.
Merhaba arkadaşlar.
Sürpriz.
Böyle bir ev yaptık. Şimdi yemek isteyenler buradan geçip, gizli kapıdan geçip şurada yemek bölümümüz var. Yemeklerin hepsi burada.
Ben de bekleyeceğim bu Bunun tatlı.
Buradan yemekleri alıp sandalyeye koyup yiyebiliyor.
Hemen şurada bu sandalyenin altında.
Burada yemekleri yiyorlarmış. Evet, biraz
Hadi gel.
Azıcık avuç.
olmadı gibi ama olsun. Önemli olan evin nasıl olduğu değil, önemli olan neredesiniz bakalım? Göremiyorum sizi.
Buraya.
Buradayız.
Neredesiniz? Ama bu tarafa gelmeniz gerekiyor.
Hadi gelelim hadi.
Neredesiniz? Hadi bakalım. Evin içine geçin. Sebzelerinizi de bu tarafa alın.
Yemek tabağını alalım. Burada yemek tabaklarımız var orada ve burada. Hemen şurada.
Önemli olan evin nasıl olduğu değil, evin içindekilerin ne kadar mutlu
Anne orada demek
Yemek tabağımızı alalım.
olduğu. Gördüğünüz gibi çok mutlular.
Şimdi bir
Göremiyorum sizi.
<laughs> şuradan hemen oyun şeylerimizi alalım, yemeklerimizi.
Buradasınız.
Yarım üzüm.
Market arabası burada. Markete git.
Marketten gidip aldık bu eşyaları ama en tazelerini seçtik.
Evet, meyve seçme konusunda gerçekten çok ustasınız ikiniz de. Çok güzel tazecik meyveler seçmişsiniz. Getirin bir bakalım tadına. Ben karpuz istiyorum.
Bahçe şurada abinin önü.
Hemen ben bıçak getirip kesiyorum.
Bahçe şurada.
Evet, karpuz ikiye bölünebiliyor muymuş? Bölündü karpuz arkadaşlar, ikiye bölündü. Bakalım başka hangi meyvelerimiz varmış? Üzüm varmış, armut varmış, ananas varmış, biber varmış, muz varmış, biber varmış, üzüm varmış. Bir tane daha üzüm varmış.
Ya bir tane birer diyeceğim azıcık.
Biber. Yiyecek misin sen biber?
Yok acı.
Acı mı?
Ha sen de.
Ben mi yiyeyim onu?
Hı hı.
Çok güzelmiş. Acı da değilmiş.
Acı da değil. Ben sana bakın. Acı değil çocuktan oyuncak.
Evet, acı değil gerçekten.
Oyuncak kaçak. Çiçek kilo. Oyuncak birer.
Evet, oyuncak biber. Ama biz bunlarla oyun kurduk, oyun oynuyoruz şimdi.
Acaba bıçakları nerede? Bulamıyorum bıçakları.
Mert Ege bıçak arıyor. Sebze ve meyvelerini doğramak için. Ama bulamamış. Bakalım Mert Ege bulmuş.
Buldum. Arkadaşlar böyle bıçağım var.
Tabii ki de oyuncak bıçak.
Benim oyuncak çiçek.
Çünkü küçükler oyuncak olmayan şeyleri alamazlar.
Oyuncak.
Eğer gerçek bıçak olsaydı şimdiye benim elimi kesmiş olabilirdi.
Onları ben açacağım. Onları ben açacağım.
Arkadaşlar şimdi oyuncak bıçağımı kestim.
Ben de açacağım.
Bu senin abiciğim, bu da benim.
Abi ben de. Abi bıçak. Bir bıçak var. Ben de çok.
Al bakalım.
Onları ben açacağım şimdi.
Çok güzel bir karpuz.
Ben de ananas alabilir miyim?
Hı hı. Ben onu seçeyim.
Aa, burada mısır da varmış.
He, sen de onu al.
Bir tane de havuç var. Havuç gözleri çok sağlıklı.
Evet.
Yiyeceğim ben.
O çok güzel. Ben de
Evimizi bozalım mı?
Hayır, bence bozmayalım.
Bozmayalım mı?
Bozmayalım.
<laughs> Kalsın mı böyle?
Kalsın.
Bence bozalım.
Ben meyvelerimi, ben meyveyi yıkayıp geliyorum.
Hala onu
Şöyle. Hezrin hala meyveleri kesiyor. Ben de oturabilir miyim evinizde? Çok güzel oldu.
olur, oturursun.
Oturabilir miyim?
Hı hı.
Market arabasını da ben kullanabilir miyim?
Arkadaşlar çantamı...
Olur. Bilmiyorum.
Arkadaşlar bugünlük size evimi göstermek istiyordum. Bir dahaki videomda size alt yazılarımı da göstereceğim. Bu alt yazılarımı çoğalttım.
Zaten önce göstermiştik ama evet, eklediklerimiz oldu.
Benim değil.
Evet, eklediklerimizi de size göstereceğim. Sizleri çok öpüyorum. Videoma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve burada videomuzu sonlandırdık. Bugünlük evimi gösterdim size.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hadi sen de bay bay yap kardeşim.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.